İzmir yanıyor, ormanları yanıyor. Instagram'da bir tane post var. Neredeyse bütün arkadaşlarım onu paylaştı. Yani 10 defa 15 kere görmüşsündür. Ben paylaşmadım. Yani oturduğum yerden hiçbir şey yapmadan onu öyle paylaşmak ne bileyim ya. Yani oturuyordum, ne yapabilirim diye düşünüyordum. Sonra aklıma bir fikir geldi. Şu an Spil'e doğru çıkıyorum. Spil'e çıkacağım daha doğrusu. Spil'in bir noktasından İzmir görünüyor. Acaba yangınlar görünüyor mu? Eğer görünüyorsa yanıma fotoğraf makinemi aldım. Durumu fotoğraflayacağım. Alevler gerçekten de gözle görülebilir seviyede. Dağın arkasında Buca tarafında yanan yer kırmızı gözüküyor. Yapabileceğimi düşündüğüm şey yani Spil'den İzmir'e bakmak ve görünüyorsa yangınları fotoğraflamaktı. Buca tarafındaki yangın alevleri gözle görülebilir seviyede. Ben yaklaşık 1000-1500 metredeyim. 1200 belki. Zirveye yakınım. Time-lapse çektim. Yani bir yarım saatlik 45 dakikalık bir görüntüyü hızlı olarak göstereceğim. Orada yangın alevleri çok net görünüyor. Ara ara harlanan, ara ara yükselen, ara ara azalan alevler vardı. Yılkı atlarının sesleriyle <laughs> beraber biraz da müzik dinleyerek elimden bu geliyor.